Wiener Neustadt'a bağlı Bederluç kasabasında sezona hazırlanan siyah-beyazlıların idmanı, kondisyon ve ısınma hareketleriyle başladı. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer yönetiminde gerçekleştirilen antrenman, pas çalışmasının ardından şut ve atak organizasyonlarıyla sona erdi. Antrenmanı, Beşiktaş Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Aykut Torunoğulları saha kenarından takip etti. Sırbistan'a özel doktoruna kontrol için giden Bahtiyar Zeynütdinov, idmanda yer almadı. Kazak futbolcunun akşam saatlerinde yeniden kampa katılacağı kaydedildi. Siyah beyazlılar, akşam antrenmanıyla çalışmalarına devam edecek.